Evet, selamlar. Geçen hafta bir dezenfektanın canını okumuştuk. Geri toparlayamamıştık biliyorsunuz. Bu hafta da ona benzer bir şey yapacaktık. O nedenle ben bir ultrasonik modül almıştım. Elimizi böyle şey yaptığımızda bu motor ile e, sıvı fışkırtacaktı, püskürtecekti. Bunun için de serum seti bile aldım yani eczaneden. Arduino ile kontrol edecektik. Tüm bunları beceremezsek servo motorla halledecektik bu işi. Fakat planlar değişti. Bunları gönderiyoruz. Çünkü neden? Daha iyi bir şey bulduk. Hadi siz çayı kahveyi alıp gelin. Ben bu esnada ürünü getireyim. Ürünü getireyim. Evet, ürünümüz bu. Planlarım dahilinde bahsettiğim dezenfektanı yapacaktım. Dezenfektan e, fışkırtan zımbırtıyı yapacaktım ama hatun gidip bunu almış. Böyle abuk subuk şeyleri genelde ben alırım. O kızar, fakat bu sefer o almış. Ve ben kızdım bu sefer. Buna para mı verilir diye. Çünkü doksan lira doksan lira bir şeymiş galiba. Ee, neymiş? Fonksiyonel masaj aleti. Boyun, sırt, bacak, kol, karın, baldır. Maşallah. Her şeyi yapıyor galiba. Nasıl yapıyorsa. Şurada bir şeyler yazıyor. Ev kullanımı için priz ile standart bilmem ne. Araç için şarjlı zımbırtı. Ürün özellikleri hem araçta hem de evde kullanılabilirmiş. on iki volt yirmi dört watt motor varmış. dört farklı masaj modu varmış. Fermuarlı bir tasarım varmış. İyi. Güzel. Açalım. Alet bu. Bu adaptör. Şarj zımbırtısı. Bu kullanım kılavuzu ve bir şey yok. Attık. Şimdi şu kullanım kılavuzuna bir bakalım. Bu taraftan bakalım. Masajın en kolay ve key- keyifli hali. Garanti belgesi. Aa, lütfen kullanmadan önce ortopedik sorunlarınız ve sağlığınızı olumsuz yönde etkileyebilecek faktörler varsa kullanım öncesi doktorunuza danışmanız önerilir. Yani gidip buna bunu götürüp doktora, ya doktor Ben bunu kullanacağım, size danışmaya geldim derseniz herhalde o doktor size küfür eder büyük ihtimalle. En azından yüzünüze edemese de arkanızdan kesin eder. Bunun için mi geldim be diye. Bazı dikkat edilmesi gerekenler. Ellerinizi ıslak durumdayken kullanmayınız. Tamam. Suyun içinde çalıştırmayınız. Ya bunu suyun içinde çalıştıracak kadar bir fantaziye sahip biri var mı ki ya? Aramızda yoktur da. Neyse. Masaj sırasında iki başlığın da ensenizi, boynunuzu sağdan ve soldan eşit bir şekilde kavramasına dikkat edin. Başlık ne ya? Şunlar mı ki? Neyse, tamam. Ee, bu yalnızca daha iyi bir masaj deneyimi için önerilir. Tamam. Masaj aleti çalışırken uyumayınız. Ya bu iyi bir masaj yapıyorsa niye uyunmasın? Yatıştırıcı ilaç veya benzeri ilaçlar kullanıyorsanız bunların etkisi altındayken, alkollüyken kullanmamanız tavsiye edilir. Çok enteresan ya. Yani alkollüyken gerçekten niye bunları yazdınız anlayamadım ben ya. Alkollüyken. otuz dakikadan uzun süre kullanmamaya özen gösteriniz. Neden? Allah Allah. Kullanım. Evde kullanacaksanız güç adaptörü, araçta kullanacaksanız bu zımbırtı. Bu muymuş adaptör? Ben hayatımda bu kadar hafif bir adaptör görmedim ya. bir amper on iki volt. Yok, iki amper. Anlamadım ya işte. Aman. Neyse. Ürün şeması, tuş takımı neymiş? D C adaptör bağlantısı, açma kapama, ovucu başlıklar, deri kaplama, yastık, ha, hız düğmesi vesaire vesaire. Şimdi güvenlik önlemleri, ya şu güvenlik önlemleri gerçekten çok komik oluyor ya. Bir okuyalım bence. Çocuklardan uzak tutunuz. Asla masaj bölümünde çalışan kısma parmağınızı sokmayınız. Parmak sokulacak bir yer mi var burada ya? Ben şunu açayım da öyle okuyalım ya. Naylonda. Evet. Bence öyle yapalım. Şu çakmak zımbırtısı, araba zımbırtısına gerek yok. Attım onu. Şunu açayım da bir takalım biz bunu fişe. Aynı zamanda okuyayım ben. Bunu böyle çevireceğim. Hmm, tamam. Şimdi bu nasıl çalışıyor? On off. Bu mu? Aa, ışığı yanıyor bunun. Işıklı mı bu ya?
Hız bu. Speed yazıyor çünkü. Bastım. Ee, bu ne abi? Bir şey olmuyor ama. Hmm. Çok az hızlanıyor galiba. Evet, çok az hızlanıyor. Neyse. Masaj yaparken okuyalım bakalım. Bu adamın kemiklerini kırar ya. Bu ne ya? Oh. Neyse. Ee, asla parmağı sokmayın. Bunu okumuştuk. Kafanız veya saçınızla temas ettirmeyin. Saçınıza takılabilir. Asla banyo, mutfak, yüksek ısı olan yerler, nemli olan yerler ve su kaynağının olduğu yerlerde bu cihazı kullanmayınız. Aa, ha, ters dönüyor. Ben de bir an bitti zannettim. Neyse. Eğer masaj başlığı eskimiş, yıpranmış bir durumda ise yenisiyle değiştirin. Masaj başlığı ne abi? Bu mu? Bunu nasıl değiştireceğiz bunu ya? Neyse. Cihazı kullanırken kablosunu çekmeyiniz, cihazı açmayınız, parçalara ayırmayınız. Şimdi böyle dediğine göre ben bunu ayıramayacak mıyım ya? En azından bir kurcalarız ya. Neyse. Cihazı düşürmeyin, fırlatmayın, eğip bükmeyin, ateşe atmayın. Cihazı ateşe atmayın. Metal cisim sokmayın. Elektrik riski olduğundan açmayın, tamir etmeyin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamir bizim işimiz. Sus be. Kapan abi. Hah. Şimdi başkan, sen burada fermuar mı var? Fermuar var da nasıl açacağız? Gel bakayım. Ha. Bakayım. Aha. Denenent. Artık hiç açılamayacak. Ne güzel hayallerim vardı. Ben bunu açacaktım ya. Oy. Bir ürün bu kadar şey olabilir mi ya? Neyse. Aha. Ha. Bu alet iş görür ya. De fermuardan beş puan kırdım. Neyse. Başka bir özelliği yok mu ya? Yani. Ah. Ah. Yap bakayım masaj. İyi. Fena sayılmaz. Asistan. Oo, asistanı hamur gibi yoğuruyor. Yemin ederim var ya. Of of. Asistan. Hah. Asistan, Tayland'a hiç gitmene gerek yok.
Asistan da bundan çok memnun kaldı. Neyse bu bu da böyle bir şey oldu ya. Ha şu şu şunu da göstereyim. Ha bunu göstermiştim zaten, taktık. Neyse tamam hadi. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.